Yiğit, şimdi seni çağırmamın sebebi... Gerçi Ali de gelmiş ama...
Kalsın be Şükriye. İlişkimizin manevi kirvesidir Ali. Biz ilişkimize başlarken o tuttu. Elimden.
Hmm, tutar o. Ya ben tahmin etmiştim zaten geleceğini. Bir sorun yok ya, bana uyar yani. Sıkıntı yok. Neyse, Yiğit, ben seni niye çağırdım?
Niye çağırdın?
Hani geçen gün iş yerime geldiniz, işi bırak dediniz ya bana.
Şimdi Şükriye o konuda...
O konuda işi bıraktım ben. Şimdi ne yapayım diye sormak için çağırdım ben seni. Sizi.
Ya sen Yiğit söyledi diye niye bırakıyorsun gül gibi işini Şükriye ya?
Yo, hak verdim ben ona ama para da kazanmam lazım tabii. Sonuçta nafakasını alamayan bir dulum ben. Ve ben bir iş buldum ama size sormadan başlamayayım dedim. Çünkü sonuçta siz benden daha çok anlıyorsunuz benim hayatımdan.
Yani şimdi öyle de demeyelim de.
Ya diyelim diyelim ne demeyelim. Nasıl bir iş bu? Abuk sabuk bir iş olmasın.
Yok, bir masaj salonunda masörlük.
Ha, sertifikası falan olmuyor mu ya onların? Nasıl buldun işi?
Durağın orada duvarda bel fıtığı için masaj yazıyordu. Aradım hemen. Ondan sonra bir masör eksikleri varmış. Sertifika da istemiyorlar. Vallahi hemen gece gel başla dediler bana.
Gece he mi?
He.
O iş öyle bir şey olabilir mi? Oğlum bir şey söylesene lan.
Niye ya? Eve de yakın.
Yani Ali'ciğim ücretini bir öğrenelim, sigortasına bir bakalım. Hemen hayır demeyelim değil mi?
iki yüz dolar ücreti kardeşim. Sigortayı istersen takıyorlar yani. İsteğe bağlı.
Ha.
Ha, işte bak görüyor musun zengin çocuğu. Halkından uzaklaşmış, can bir fanusta büyümüş. Neredeymişsin böyle şeyleri? Oğlum, bir şey takarlar diyorum belki. Bir şey, bir şey, bir şey. Anlamam, anlamam.
Ama iş bulmam lazım benim. Yiğit. Yoksa hiç mi çalışmayayım? Ama kim bakacak ki bana? Hadi söyleyin. Siz daha iyi biliyorsunuz çünkü benim hayatımı. Şükriye nasıl kurtulur?
Ha, söyle. Şükriye nasıl kurtulur?
Ya bakma şimdi ortada miras falan olmadığı için maddi olarak biraz zorlanıyorum. Ama beni tanıyorsun Ali. Taşı sıksam suyunu çıkartırım, ondan çorbasını yaparım. Kendim de yemem kirvem, kadınıma yediririm.
Tabii tabii Kirvem anlıyorum ben seni. Anlamaz olur muyum ya? Aslansın sen, kaplansın. Hatta Bengay kaplanı.
Mersi. Ters bir zamanda söylemek gibi olmasın da sen de bu kadının nafakasını düzenli ödersen bu kadın bu kadar bunalmaz kardeşim.
Nafaka diyorsun yani.
Hı.
Biz bu ortamlara nasıl düştük lan? Bana, Ali'ne, sevgilime nafakanı düzenli de diyorsun yani. Ayıp lan.
Aha durdu.
Koş koş.
Neyse ya. İşten ayrıldığım bir an aklımdan çıktı. Plastik ısıtıcılar vardı rezistanslı. Nerede buluruz onları?
Dur ya öyle hemen de yani şey yapma.
Yiğit. Bu ne lan?
Espresso makinesi. Her kadının hayalidir bu makine. Erkeğimize sabahları espresso yapmayı hayal ederiz biz. Üzerimizde bembeyaz gelinliğimizle.
Neyse ya.
Çirem ne yapıyorsun ya?
Bizim nakit var mı üstünde? Nakit, nakit.
otuz beş lira brüt var yalnız beşi bana lazım. Çifte vesayet yapacağım Kanlıca'ya. otuz net ne yapacak?
Ver bir şey deneyeceğim.
Al.
Al. kırk dört lira değilmiş.
Kaç liraymış?
iki bin altı yüz doksan dokuz.
Ne?
Beni bir perdele. Perdele beni bir perdele. Zor zamanlar için sakladıydım.
Arkadaş ya neymiş? Erkeğine espresso verecekmiş. Ulan ben sana sürahiden kendi ellerimden kettle yaptım. Önüme sallama çay koymadın lan. Yazık bana ya. Şunu da söyleyeyim de taksit yaptırsın bu. Ya bir şey biliyoruz da konuşuyoruz. Yiğit gözünü seveyim bak. Kadıncağız işten ayrılmasaydım keşke dedikçe sen de aldın ne isterse. Oğlum bu işte bir bit yeniği var.
Ya Ali'cim bizim yüzümüzden işten ayrıldı. Üzüldü kadın. Kadınlar depresyona girdiği zaman ya alışverişe çıkarlar ya kuaföre giderler. Biraz kadın ruhundan anla ya.
Oğlum bu konularda sen madem bu kadar bilgilisin biz bunu bir kuaföre bırakıp kaçsaydık ya. Olmadı benim bir tane tıraş makinem var. Bunu oturturduk. Kafasını üç numaraya vururduk. Hadi alabolus olur. Depresyon depresyon bir şey kalmazdı lan. Allah Allah sende de ne kart varmış arkadaş. Dünyaları aldı bir ah bile demedi lan.
Ee, ne konuşuyorsunuz bakalım muhabbet kuşları? Eğleniyor muyuz? Woo!
Benim seninle konuşacaklarım var Şükriye. Otursana bir.
Sebep? Eğleniyorduk.
Biz hakkında konuşacaktım. Madem ki işini de bıraktın, ben her şeyi yavaştan alma niyetindeyim. Hızlı kararlar vermeden ne yaşayacaksak sindire sindire yaşayalım diyorum ben. Hı.
<laughs> Öyle boş boş bakma Şükriye Duru. Köfte seni, bayan yere bakan yürek yakan. İstemem yan cebime koy hanım. Misis yüzüme karşı git, gözleri kal der gibi gibi. Yok mis şimdilik.
Mesela ne olur? Sinemaya gideriz, telefonları veririz karşılıklı, Face'ten ekleşiriz. Ha ilerlerse ne olur? Olacağı varsa olur yani.
Yani.
E yani.
Ali için de uygunsa tabii.
<laughs> Ya benim için hangi sebeple uygun olmayabilir Allah aşkına ya? İkiniz mutlu olun da. Ya ben var ya hayatımda en çok şu ilişkinin sağlıklı yürümesini istiyorum nedense.
Ben kirvemden izin aldım ya. Destek veriyor bize. İzin verdi beraberliğimize. Bak diksiyonum bozuldu.
O zaman Ali de onay verdiyse zaten bana laf düşmez. Kadın kısmıyım sonuçta.
Bak ben sana ne dedim?
Öyle de deme be Şükriye.
Desin desin herkes yerini bilecek. Senden daha kıymetlisini mi olacak Yiğit Allah aşkına? Yani bu kısmetini kendisi bulmaya kalktım işte olacak şey bu.
Öyle de demeyelim bari.
Diyelim ya diyelim. Bak arabasını satanlar bütün taksiler benim arabam artık der ya. Bu da boşandıktan sonra bütün kadınlar benim karım artık dedi de dayak yemişti adliyede. O günden beri ben çok önem veririm Ali'nin söylediklerine.
Ee, ben onu dışıma mı söylemişim ya? Odaya ben o yüzden mi yedim lan? Her şey daha anlamlı bir hale geldi şimdi.
Ee, ne yapalım o zaman?
Yarın sinemaya gidelim mi? Bence artık ne gerekiyorsa yapalım Şükriye. Ben sana saati mesajla bildireyim.
Ha. Tamam, olur. Yani siz nasıl uygun görürseniz. Yalnız eski ve yeni erkeklerim. Gelin size bir şey söyleyeceğim. Yani ben kadın başıma ne yapacağımı bilemedim de o yüzden soruyorum. Arkada bir tane adam var. Adeta yarım saattir gözleriyle soyuyor beni. Burnuyla saçlarımı okşuyor. Kulaklarıyla kopçamı çözmeye çalıştı da beceremedi.
Senin, sana, bizim yanımızda.
Geç bak bakayım bir. Şükriyeciğim emin misin yani? Gözüyle soydu yani ha? Bir göz zinası var yani. Hayır yani garibanın boş yere hakkını almayalım. Gemiğini kıracağım çünkü.
Evet yani Şükriye, pisi pisine elimizde kalmasın. Gariban.
Siz şimdi artık sevgili oldunuz, sen de al tek dal.
Olur mu Kirvem ya? Anca beraber kanca beraber. Buyur.
Gel bakayım sen şimdi. Gel lan. Gel lan. Gel bakayım. Gel bakayım.
Ay. Kusura bakmayın ne olur ya. Ben bu kadar döveceğini tahmin edemedim yani. Ne bileyim bir iki hırpalar sonra bırakır demiştim ama. <laughs> Ama çocuklar çok sağ olun. Yani sayenizde çok eğlendim ben bugün. Ne? Bakmayın öyle. Öyle bakmayın. Hak ettiniz ama yani. Öyle sahiplenmeler, hak iddia etmeler, yok saymalar falan. Hayır. No, no. Vallahi Şükriye nasıl kurtulur bilmiyorum ama böyle değil herhalde değil mi? Erkeklerim benim. Bırakın ben de kadın olayım artık. Bunları da bırakıyorum. Hadi bana eyvallah.
Pardon, pardon bakar mısınız? Benim adım Yiğit.
Sizden çok hoşlanıyorum. Tanışmak, görüşmek isterim. Tabii siz de uygun görürseniz. Güldü. Bana güldü.
Açsın kendi götüne koysun. Bana ne amına koyayım, bana mı güldü? <laughs> Ama.
Seyirciler hazır mıyız?